Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz Türk İslam Devletleri. Güzel bir bilgi sorusu var arkadaşlar. Öz, ne olur ne olmaz biz soralım ÖSYM'den önce. Yukarıda verilen eserlerden hangileri Karahanlılar dönemine aittir? Şimdi arkadaşlar ben bunların eser yazan kişileri de söyleyeceğim. Divan-ı Hikmet arkadaşlar Hoca Ahmet Yesevi. Yesevi yazayım hemen. Kutadgu Bilig arkadaşlar Yusuf Has Hacip yazmıştır. Bunların arkadaşlar Karahanlılar dönemi değil de yazarlar kim diye de sorabilir. Dikkat edelim. Büyük harf falan yapmadım artık. Divan-ı Lügati Türk bunu arkadaşlar hepimiz biliyorduk. Ta ortaokuldan bize öğrettiler bunu. Kaşgarlı Mahmut. Bunların arkadaşlar üçü de Karahanlılar dönemi eserleridir ve yazanlar da Karahanlılar döneminde yaşamıştır ve yazmıştır eserler arkadaşlar. O yüzden cevap bir iki üç olacak. Dediğim gibi çok bilgi sorusu. Yani ÖSYM gelirse arkadaşlar unutmasın diye sordum. Şimdi şimdiden öğrenelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tüm konular sorularını öğretmen sitemizde bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun.